Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahi Rabbi, niyet ediyorum herkes için geçerli. Falcı anne bu kurşununuzu dökecek. İzleyen kişiler, dinleyen kişiler evinden 3 defa gezdirin. Bütün nazar, niyaz, kötülükler için üstünüzde kaldırması için niyet ediyoruz. Tüm kötü ahlar, kötü bedeller, kötü kişiler, kötü oylar, kötü büyüler, kötü cinler, insanlar, hayvanlardan gelen kötü enerjileri üstünüzden kaldırıyoruz. Abonalarıma geçerli. Kim abone olacaksa, kim beğenecekse, kim yani katılmak isteyen ve alma verme dengesi için, çünkü biri bir şey yaptığı zaman insan diyecek Allah rahmet etsin babana, annene sağ olasın. Bu da bir alma verme dengesidir. Abone olmayı yani unutmayın arkadaşlar ki bunun enerjisini alın. <clears throat> Çok güzel sağlık, bir hayat, güzel bir beden ve uzun bir ömür ve güzel bir gelecek ve yıldızınızın yükselmesi için ve güzel mutluluklar, bolluk, bereket için ve niyetleniyoruz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz Cuma günü, ayın 19'u ve aralığın 19'u, hayırlı cumalarınız da olsun. Ve birbirini sevenler kavuşması için, birbirinden ayrılan kişiler kavuşması için ve hapiste olanlara beraati için, bebekleri bekleyen Allah bebek ve çocuk boy boy versin için ve nazar niyaz için, büyüler için her şeyi sizin üstünüzden kaldırıyoruz. Güzellikler için, mutluluklar için, mutlu bir hayat olması için sizin için niyetleniyorum. Allah'ın izniyle. Bugün bu kurşunu dökeceğim. Allah izin verirsen hepiniz için geçerli olsun. Söyleyen kişilere, herkese katmışız. Ve hepsi kağıda yazmışız. Her gün kim demişse onları katmışız içine. Ve Allah'ın izniyle ve sevdiğinizi istiyorsan dönmesi için niyetlenin. Ne niyetiniz varsa edin, Allah'ın izniyle gerçekleşir. Rabbinden iste, insanlarda vesile oluyor. Ve şimdi kurşununuzu dökmeye çalışacağız, ateştedir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vasvasi khannasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cenneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gasiqi iza vekaba min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi et'amehu min cu'i amenehu min havfi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ataynâkel kevsere fasalli li rabbike enhar. İnne şaniyeke lebteru. Bismillahirrahmanirrahim.
İza caa nesrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi afvaca fesebih bihamdi rabbike estağfiru innehu kâne tevvâbe. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fi dünya haseneten ahireti haseneten qina fil azaben nar. Qinal cenneti vel ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Ya ilahi ya Rabbi, hepiniz için geçerli. İzleyen kişilere, herkese faydalansın ve herkes böyle bir kat kat mutluluk dolsun. Hawar Xwedê û pêxember çevgî hesed û bexîla bêtin der. Hawar Xwedê û nebiya pêxember û eshabiye wî. Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldar avêtin se feqîr û cara, feqîr û cara efandin cefandin avêtin gurba bê xulama. Kera fera vezina beravet ketê kîrê kera ve bezelqandin nîskonokê xwe tevlev kirin. Tüm kötü ahlar, kötü kişiler, kötü berdualar ve kötü insanlar, kötü büyüler hepsini çöpe attık. Ve tertemiz bir ruh, bir beden Allah'ın izniyle nasibiniz için etmişiz. Rabbim böyle bolluk, bereket, sağlıkla size nasip etsin. Sağlıklı bir beden, güzel bir gelecek. Boy boy evlatlar ve Rabbim gönlünüze göre en güzel şekilde 1000 defa daha size nasip etsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cumalarınız hayırlı olsun. Binlerce binlerce cumalar size nasip olsun. Arkadaşlar, buradan 3 defa evde gezdirin. İnan ki esneyeceksiniz ama o kadar hafifleneceksiniz. O kadar iyi gelecek size. Siz de bilemezsin. Diyeceksin ki acaba neydi bu kadar hafifledik, bu kadar rahatlama oldu arkadaşlar. Ve Falcı Anne 3'e az kalmış abonalarım, bir destek verin, abone olun. Arkadaşlar, Falcı Anne 3 sayfaya girin, abone olun. Abone bedavadır. Sadece az kalmış, 15-16 kişi kalmış. Abone olun, destek verin. Allah hayrınızı da kabul etsin kat kat. Çünkü her attığım video ilk elinize geçebilir. Her abone olursanız arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyorum. Rabbim böyle bereketle, bollukla, sağlıkla bir hayat size versin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.